Başlangıç. 1958'de bir yılbaşı kutlamasında küçük kız kardeşiyle eşleşmiş ilk Big Daddy olan Subject Delta, küçük kız kardeşiyle devriyesine başlar. Kız koşarak önden gider ve bir grup Splicer tarafından saldırıya uğrar. Delta doğal olarak küçük kız kardeşi korur ancak Splicer ona hipnotize plazmiti uygulayarak onu durdurur. Bu sırada Sophia Lamb belirir ve Delta'ya küçük kız kardeşinin aslında kızı Eleanor Lamb olduğunu açıklar. Ardından Delta'ya kafasına silah dayayıp tetiği çekmesini emreder.
Kneel, please. Remove your helmet. Now, take the pistol. Place it against your head. Fire.
10 yıl sonra Delta bir Vita Chamber'da yeniden diriltilir ve Eleanor'dan kendisine yardım isteyen telepatik mesajlar almaya başlar. Arayış. Subject Delta hayata döndürüldükten sonra Tenenbaum radyo aracılığıyla onunla iletişime geçerek uyanmasını sağlar. Ancak radyo sinyali zayıftır ve Delta'nın onunla iletişimde kalması için Adonis lüks tatil yerine güç sağlaması gerekir. Tenenbaum, Rapture'da son 10 yılda neler olduğunu anlatır. Şehrin kalıntılarının Lamb'in kontrolünde olduğunu, Splicer'lar, büyük kız kardeşler, küçük kız kardeşler, Big Daddy'ler ve güvenlik cihazlarının da onun yönetiminde olduğunu söyler. Delta'dan onu bulmasını ister ve geçmişi hakkında bilgi vereceğine söz verir. Delta yaklaştığında Tenenbaum onun eski bir Big Daddy modeli olduğunu ve bedenini korumak için bağ kurduğu küçük kız kardeşi Eleanor Lamb'den ayrıldığı için bozulduğunu açıklar. Tenenbaum Delta'dan Little Sister'ları kurtarmaya devam etmesini ister. Tenenbaum birkaçını kurtarmıştır ancak onları eve nasıl götüreceğini bilmemektedir. Sonunda Delta bilet gişesine vardığında Tenenbaum ile yüz yüze gelir. Delta'ya kendini açıklarken Rapture kabusunun sonsuza dek tekrar edeceğinden korktuğunu ve bunu durdurmak için gerekirse ölmeye hazır olduğunu söyler. Daha fazla açıklama yapmadan Sophia Lamb tüm Rapture aile üyelerine bir duyuru yaparak Delta'nın yerini açıklar ve Splicer'lar gişeye saldırır.
Please hold back the splicers until we escape.
Tam da bu anda ilk seriden hatırladığımız Tenenbaum'un Andrew Ryan'a karşı ne kadar cesur olduğunu hatırlarsanız burada da Sophia Lamb'den ne kadar korktuğunu göreceksiniz. Tenenbaum, Splicer'ların gişeye girip çocuklara ve kendisine zarar vermesinden korkarak Delta'dan onları yeterince uzun süre oyalamasını ister. Delta Splicer'ları durdurur ve Tenenbaum küçük kızlarla birlikte kaçarak saklanır. Delta ile iletişimini keser ve onu Augustus Sinclair adlı müttefikine bırakır. Tenenbaum Delta'nın yolculuğu sırasında bir daha görünmez.
Take the train to Ryan Amusements. I'll see you shortly.
Aramızdaki buzları eritelim. Augustus Sinclair, Rapture'daki bilim topluluğunun önde gelen isimlerinden biri ve önemli bir iş insanıydı. Şirketi Sinclair Solution, Rapture'daki en önemli plazmit araştırma şirketlerinden biriydi. Sinclair, Tenenbaum'un Delta'yı Atlantic Express atölyelerinde bırakmasının ardından radyodan kendini tanıtır.
Ryan Amusements'ta saklanan Sinclair, Delta'dan buzla kaplı yolları temizleyip Persephone'e ulaşmak için tema parkına gitmesini ister. Subject Delta önce bir Big Daddy'yi yenip ardından Little Sister'ı yanına alarak topladığı Adam'lar ile birlikte ateş plazmitini elde etti ve yolu açmak için önünde hiçbir engel kalmadı. Tren istasyonunda Sinclair ile buluşan Subject Delta trene binmeden önce Lamb'in Splicer'ları tarafından tekrar bir saldırıya uğrasa da yollarına devam ettiler. Eskimeyen plak Grace Holloway. Eski bir caz şarkıcısı olan Grace, Rapture'da Andrew Ryan'ın yönetimini eleştiren şarkılar söylediği için kara listeye alınmıştır. Bu durum onu yoksulluğa sürüklemişti. Ancak Sophia Lamb'in liderliğindeki Rapture ailesinde yeni bir umut bulmuş ve Lamb'in en sadık destekçilerinden biri haline gelmiştir. Pauper's Drop bölgesini onun adına yönetmektedir. Subject Delta, Atlantic Express demiryolu üzerindeki yolculuğuna devam etmek için Grace'in elinde bulunan erişim anahtarına ihtiyaç duyar ve Pauper's Drop bölgesinde onunla karşılaşır. Grace, Delta'nın varlığından hemen haberdar olur ve Rapture ailesine sadık Splicer'ları onu öldürmesi için gönderir. Delta'ya genellikle Teneke Baba diye hitap eder ve Little Sister'larla birlikte olduğu anlarda Splicer'ları saldırmaya teşvik eder. Delta Subject Grace'e en yakın olduğu anda Brute Splicer tarafından yolu tıkanır ve açmak için kendisini geliştirmesi gerekmektedir. Sinclair kendisine yolu zorla açması gerektiğini söyleyerek genetik araştırmalara gitmesini ve geliştirme aracı olan fotoğraf makinesini almasını ister. Fotoğraf makinesiyle Brute Splicer'ları gözlemleyerek delici özelliğini geliştirir. Sonunda Delta yolu açarak Grace ile Sinclair Deluxe kalıntılarının arasında bulunan gizli ve güvenli odasında yüzleşir. Grace yaşlanmış ve fiziksel bir tehdit oluşturmayan bir haldedir. Anahtarı Delta'ya teslim eder ancak onu kışkırtarak "Beni öldürmelisin çünkü sizin gibilerin tek yaptığı bu" der.
And I tried, but baby Eleanor disappeared. And then one day, I see her walking with you, looking wrong. And when I tried to hold her, you knocked me down. Broke my jaw. So I'm ready, baby snatcher. Come on in and finish the job.
Eğer Grace'i öldürmezseniz size dönüş yoluna destek olması için yardımcı güvenlik botlarını gönderiyor ve Siren Alley'deki Pneuma yoluyla size yardımcı itemler veriyor. Ölümden korkmayan adam Simon Vale. Simon Vale, Siren Alley üzerinde kontrol sahibi olan bir vaizdir ve Sophia Lamb'in en güçlü yardımcılarından biridir. Vale, Sophia'nın inançlarını birleştirip Splicer'ların anlayabileceği bir din haline getirmiştir. Rapture ailesi. Sophia bu yeni inanç sistemini daha fazla insanın yanına çekmek için bir araç olarak kullandı. Subject Delta, Simon Wales ile ilk olarak Siren Alley'de karşılaştı. Dionysus Park'a gitmesini sağlayacak olan pompa istasyonunun anahtarını alabilmek için onunla yüzleşmek zorundaydı. Delta Papers Drop'tan ayrılıp Atlantic Express'te yolculuk ederken Wales ona radyo ile ulaştı ve parka asla ulaşamayacağını yemin etti. Ardından bir torpido ateşleyerek Delta'yı tren vagonundan fırlattı. Ardından Augustus Sinclair'ın Dionysus'un suların altında kalmış bölgelerinde mahsur kalmasına neden oldu. Delta Little Eden Plaza'da kült eşyalarının yanında dua mumları yakarken Wales'e rastladı. Ancak Delta yaklaşınca Simon çevik bir hareketle kaçar ve Spider Splicer'ın çevikliğini sergiler. Wales, Eleanor Lamb'i Rapture ailesinden almaya çalışan bir düşman olarak gördüğü için Delta'ya düşmanca bir tavır takınıyordu. Delta'nın üzerine yolladığı akın akın Splicer'ların ardından pompa istasyonu 5 için kod lazım olur ve bunu alabilecekleri tek kişi The Pink Pearl'deki bulunan kardeşi Daniel'dır. Delta'nın kardeşi Daniel'ı The Pink Pearl'de öldürmesi Simon'un öfkesini daha da arttırdı. Bu olay sonrası Delta'yı öldürmek için Splicer müttefik Müttefiklerinden dalgalar halinde saldırılar gönderdi. Sonunda Delta ile Siren Alley'deki Sanctuary of the Lamb kuzunun tapınağında yüz yüze geldiler ve burada Delta'ya kaçınılmaz son olarak yenildi. Sophia Lamb su pompalarını aşırı yükledi ve Delta ne kadar hızlı kaçmaya çalışsa da Siren Alley sular altında kalır ve ardından Simon Wales'in cesedi de kilisesiyle birlikte sulara gömülür. Fakat Delta suya dayanıklı bir model olduğundan bu durum onu pek etkilemez ve Dionysus Park'a geçiş yapar. Her dönemin adamı Stanley Poole. Bir zamanlar Rapture Tribune gazetesinde muhabirlik yapan Stanley, Andrew Ryan tarafından Rapture ailesine sızmak ve Sophia Lamb'i gözetlemek için kullanılmıştı. Sivil savaş öncesinde Dionysus Park'ın düşüşünde önemli bir rol oynamıştır. Bir süreliğine parkın kontrolü Stanley'e verilmiş ancak o bu görevi kötüye kullanarak büyük bir yıkıma neden olmuştur. Şimdi ise geçmişteki suçlarının kanıtlarını ortadan kaldırmak için Subject Delta'nın yardımına muhtaçtır. Subject Delta Sinclair'i kurtarmak için Dionysus Park'ı boşalttıktan sonra küçük kız kardeşler parkı dolaşarak Sophia Lamb için Adam toplamaya başladı. Stanley Atlantic Express istasyonundaki kontrol noktasına kilitlenmiştir ve bu durumu engellemek ister. Çünkü cesetlerden elde edilen Adam içerdikleri anılar sayesinde onun ihanetinin ortaya çıkmasına yol açacaktı. Lamb'in Adam'a ulaşmasını istemeyen Stanley, Delta'nın küçük kız kardeşlerinin Adam toplamasını önlemesini sağlamak için treni bloke eder. Delta Eleanor'a ilerlemek için bu görevi tamamlamak zorundadır. Eleanor'un telepatik yardımıyla toplanan Adam'ın içindeki anıları görür ve bahsedilen olayları öğrenir. Tüm küçük kız kardeşler bölgeden ayrıldıktan sonra Stanley tren yolunu açar. Ancak Sophia Lamb radyo üzerinden yaptığı bir yayında Stanley'nin ihanetini en başından beri bildiğini açıklar. Lamb, Stanley'nin Eleanor'u küçük kız kardeşe dönüştürmesinin onun ütopya planları için bir nimet haline geldiğini, bu nedenle onu affettiğini belirtir. Ancak Stanley Delta'ya yardım ederek Sophia'nın Eleanor üzerindeki planlarını sekteye uğratmıştır. Lamb ayrıca Delta'nın Ryan'a teslim edilmesine neden olan kişinin Stanley olduğunu söyleyerek kontrol odasının kapısını açar ve Delta'ya intikam alma seçeneği sunar. Ben bu karaktersizi öldürdüm çünkü nerede fırsat varsa, güç odağı varsa kendi çıkarını oraya sıçrıyordu. Yatırım tavsiyesi değildir. Ölümsüz dahi Gilbert Alexander. Doktor Gilbert Alexander, Frank Fontaine ve ardından Andrew Ryan için çalışmış bir bilim insanıydı. Alexander, Eleanor Lamb ve Subject Delta ile başlayan Alpha serisi Big Daddy'ler ve Little Sister'lar arasında uygulaması zor eşleşme mekanizmasını da geliştirmiştir. Subject Delta'nın yaratımında da büyük rol oynamıştır. Zihnini kaybetmeden önce Gil, Fontaine Futuristic'in iç bölgelerinde erişim sağlamak için talimatlar içeren ses kayıtları yapmıştır. Bu kayıtlarda onları bulan herhangi birine hayatına son vermesini de rica eder. Ancak Alex the Great adını almış bir alter egosu, modifiye edilmiş bir güvenlik botu kullanarak Delta'nın güvenlik ofisine ve kendi saklanma yerine erişimini engeller. Alex'in 4 sinyal vericisini yok ettikten sonra normalde yenilmez olan güvenlik botu devre dışı bırakılır ve Delta, güvenlik ofisine girerek Gil'in sonraki mesajını dinleyip gizli laboratuvarlara giden kapıyı açar. Delta okyanus tabanını geçtikten sonra karanlık bir laboratuvara girer ve Gil'i derin deniz canlıları için tasarlanmış dev bir tankın içinde bulur. Gil'in eski mesajlarından biri Delta'ya Adam ile aşılanmış birkaç bitki toplamasını söyler. Bu bitkiler Gil'in mutasyona uğramış hali için karşı konulmaz bir lezzettir. Delta 4 bitkiyi toplayarak cam duvarına yaklaştırır ve DNA örneğini alır. Hemen ardından bir anahtar basılır ve bu Delta'nın dışarıdaki Oxyphil istasyonunun arkasında bulunan gizli kapıyı açmasına olanak tanır.
Bu aşamada Delta Persephone'ye erişim kazanır ve Gil'in kaderine karar vermekle baş başa bırakılır. Doktor Alexander'ın tutulduğu odayı elektrikle doldurarak onun ölüm isteğini yerine getirebilir ya da Alex the Great'in şimdi hayatını bağışlaması için yalvardığı Gil'i kurtarabilirsin.
You don't have to kill me, Delta. I'm sorry. Oh, please. I will go outside. I will live outside.
Çok sinir bozucuydu biliyorum ama ben burada bu deliye dokunmadım. Kopamayan bağlar. Eleanor Lamb. Sonunda Delta, Eleanor'un Persephone'deki bir karantina odasında tutulduğunu öğrendi. Delta yaklaşırken Eleanor derin bir uykudaydı. Ancak Delta odaya girmeye çalıştığında Sofia, Eleanor'un kalbini kısa bir süre durdurmak için onu bir yastıkla boğdu. Bu bağlarını kopardı ve Delta'yı komaya soktu. Annesinin deneyleri ve kendisi için yaptığı planlar nedeniyle Eleanor kaçışı düşünmeye başladı. Yüzeyden kaçırılan yeni küçük kız kardeşleriyle güçlü bir bağ kurmuştu ve onları Persephone dışındaki yerlere yönlendirebiliyordu. Eleanor iyileştikten sonra Delta ile bağlantı kurmaya çalıştı. Ona kontrol etmesi için küçük bir kız kardeş gönderdi ve Delta'nın bağlarından kurtulmasına yardımcı oldu. Eleanor Delta'dan kendisine bir Big Sister zırhı getirmesini istedi. Böylece birlikte kaçabilirlerdi. Delta onu Little Sister olarak kurtardıktan sonra Eleanor önce küçük kızı eski haline döndürdü. Ardından da Delta'yı tutsak edildiği yerden kurtararak bu sefer onun için kendisinin de savaşacağını söyledi. Böylelikle baba ve kızın buluşması tamamlandı. Persephone'deki Rapture ailesinin kalıntılarına karşı Delta ile birlikte savaşmaya başlamıştı ve Augustine Sinclair'in yüzeye çıkan kaçış kapsülüne doğru yola çıktılar. Kapsüle ulaştıklarında onları iki sürpriz bekliyordu. Birincisi, Delta hapisteyken Lamb Sinclair'i yakalar ve onu kendi kontrolünde bir alfa serisi Big Daddy'ye dönüştürmüştür. Bu Delta'ya karşı yapılmış psikolojik bir saldırıdır. Lamb Sinclair'in zekasını ve sesini korur çünkü boğazına müdahale etmez. Sinclair Delta'ya özgürlüğüne kavuşmak istediğini ve ölümünü kabullendiğini söyler. Delta'nın Eleanor'u kurtarıp Lamb'in planlarını alt üst edeceğine inanır. Sinclair kendisini gözetleme kulesine kilitler. Böylece Delta'nın gizlice içeri girmesi veya kodu öğrenmesi gerekir. Delta Sinclair ile yüzleşir ve onu öldürür. Sinclair son sözleriyle Delta'ya bu çarpık varoluşunu sona erdirdiği için teşekkür eder.
So long, kid. Thank you.
İkinci sürpriz ise Delta'yı teslim olmaya zorlamak için Sofia takipçilerine Persephone boyunca patlayıcılar yerleştirmelerini ve Eleanor ile Delta'nın acil durum kaçış aracına ulaşmaya çalışırken patlatmalarını emreder. Lamb'in takipçileri tarafından yerleştirilen patlayıcılar can kurtaran botunu tutan bölmenin suyla dolmasına neden olur. Eleanor hızlıca düşünerek diğer Little Sister'ları suyu buharlaştırmak için kullanma planı yapar. Oyun boyunca Little Sister'ları hasat etme veya kurtarma tercihine bağlı olarak Eleanor ya Little Sister'ları enerjinin tamamını tüketerek onları öldürür ya da onlara daha nazik davranarak sonunda onları kaçış kapsülüne alır ve kurtarır. Son patlayıcı da infilak ettiğinde tüm Persephone derin bir okyanus çukuruna gömülür. Ancak Sofia, Eleanor ve Delta ile birlikte Sinclair'in kaçış kapsülüne binecekken Lamb'in kurduğu son bir tuzak Delta'yı ölümcül bir şekilde yaralar. Lamb de kapsüle dolan suyun içerisinde Eleanor'un yanındadır. Sofia'nın nihai kaderi bizim seçimlerimize bağlıdır. Eğer Little Sister'lara karşı merhametli olduysak ve NPC'leri bağışladıysak Eleanor Delta'dan etkilenir ve annesini boğulmaktan kurtarır. Ancak bazı ya da tüm Little Sister'ları ve NPC'leri hasat edip öldürdüysek Sofia Eleanor tarafından görmezden gelinir ve ölüme terk edilir ya da Eleanor onu bacağından sürükleyerek boğulmaya bırakır.
Burada sizin oyun boyunca yaptığınız seçimlere bağlı olarak farklı sonuçlar ortaya çıkacaktır. Bir önceki seride olduğu gibi bu seride de iyi ve kötü sonlar var. İyi sonda Eleanor Big Sister iğnesini kullanarak Delta'nın Adam'ını ve bilincini emer. Böylece Delta'nın ruhu Eleanor'un eylemlerini yönlendirecek şekilde onunla sonsuza kadar birlikte olur. Kötü sonda ise Eleanor, Delta'nın özünü ve Adam'ını acımasızca toplayarak bir canavarın doğuşunu haber verir. Ancak Delta yolculuğu boyunca bir tür merhamet sergilemişse Eleanor'a kefaret şansı vermek için kendi hayatını feda etme ve sonlandırma seçeneğine sahip olur.
The Rapture dream is over, but in waking, I am reborn. This world is not ready for me, yet here I am. It would be so easy to misjudge them. You are my conscience, Father, and I need you to guide me. You will always be with me now, Father. Your memories, your drives. And when I need you, you'll be there on my shoulder, whispering. If utopia is not a place, but a people, then we must choose carefully, for the world is about to change. And in our story, Rapture was just the beginning.